Tam. Welle bille xeletiyê heye. Ez ê çima bişewitînim?
Ez jî vê meraq dikim.
Hejar merfekî feqîr e. Ez ê çima bela xwe lêxim? Ne dijminê min e. Merfekî bêdeng e. Ji bo xatirê Xwedê min guhdarî bikin. Tu sûc û gunahê min tune, min neşewitandiye. Ji ber wê. Wele qeble be, tu ji bo wî dereng ma yanî.
Eyvallah Felemez Efendi. Ez dereng nemam yani.
Erê wele tu dereng ma. Qeble me, me dest bi kar kir ulan. Tu nikar tiştek biha bikî.
Ez karim nekarim tu yê jî bibînî.
Tu nikar ulan. Bu hazır ne?
Hazır e, lê derî venabe.
Çima? Nekiriye?
Na, te fêm nekir. Derî venabe. Fêm ke keko.
Ee, ya Demirbaş, tu ji min jî pere bixwazî ya. Eyb e ya, ev çi ye?
Alın bakayım. Vallahi Teyo emmi, seninle çalışmak çok büyük bir zevk canım.
Sadece hamallık işleri için değil, başka işler için de ne zaman istersen.
Evet, günün yirmi sekiz saati bizi arayabilirsiniz.
Oğlum gün yirmi dört saat.
Ha o yirmi sekiz olan Şubat mıydı lan? Vallahi unuttum. Peki bu hatırlamana yardımcı olur mu?
Bakın şu ev. Şu eski olan ev. Gördünüz mü?
Hı, evet.
Gidin o zaman eve. Ama bana bakın. Evi benden öğrendiğinizi kimseye söylemek yok, tamam mı? Şunlara bak, gülüyorlar. Beni görmediniz, bilmiyorsunuz. Tamam mı dedim size?
Tamam tamam.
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 İyi iyi, hadi gidin. Hadi.
Buyurun. Kimi aramıştınız?
Tanımadın mı bizi Şeyda Hanım? Kutsi Bey'den haberci geldik.
Emaneti soruyor Kutsi Bey. Bir ayı çoktan geçti. İki ay dolmak üzere. Sorun bakalım. Şeyda Hanım kendisi mi getirecek yoksa biz kendimiz mi alacağız dedi.
Ben... Ben konuşurum Kutsi Bey'le.
Konuşma zamanı bitti Şeyda Hanım. Kutsi Bey emanet yanında değilse hiç uğramasın semtime dedi. Bir hafta içinde parayı getirmezseniz o gelecekmiş zaten.
Bir hafta mı? Kızımın okul taksidini bile yatıramazken.
Orası sizin bileceğiniz iş. Kutsi Bey bekletilmeyi pek sevmez. Haberin olsun.
Kurtuldun mu arabadan?
Ha, sen merak etme Selim abi. Çok sıra dışı bir hareket yaparak polisin en son bakacağı bir yere bıraktım arabayı.
Nereye?
Ee, polis vakfının otoparkına Selim abi.
Sen merak etme, hallet. Tamam, haber veririm. Dikkat etsene kardeşim, kör müsün sen?
Asıl sen dikkat et kardeşim, sokakta mı yürüyorsun?
Ne diyorsun kardeşim sen?
Beyler, sen ne diyorsun ya?
Terbiyesizlik yapma.
Konuşma.
Aklını alırım lan senin.
Sakin lan ne diyorsun ha?
Sen de karışma ya.
Gel lan buraya.
Bir dakika, bir dakika, silah var ya. Arkadaşlar silah var.
bırakın beni, Bırakın beni ya.
Müdahale etsenize.
Tamam. Bıraksana oğlum.
silah var kardeşim.
Ulan göreceksin
silah var. Gidiyor muyuz Sagir?
Önce Harun Bey'in evraklarını görelim. Aç kapıyı.
Dikkatli ol. Sagir?
Ne oldu lan burada?
Akifler geldi. Adamı götürdüler.
Bala Hatun diye birini aradığımızı nereden bilirsin?
Kadı Efendi, İstanbul'da kimsenin ağzında bakla ıslanmaz. <coughs> Bala Hatun yıllardır Emir diye birinden kaçar.
Kadının söylediği önemli bir şey daha var. Polisin gerçek ismi Emir'miş.
Peki Bala Hatun burada mıdır?
Evet Kadı Efendi, burada. Sadece sizinle görüşecek. Bu akşam Galata Kulesi'nin orada beni bekleyin Kadı Efendi. Sadece siz Kadı Efendi. Sadece siz.
Yakup sen misin?
Bosnalı Bala Hatun'u tanıdığını söylermişsin. Bana söyleyeceklerin varmış. Doğru mudur?
Bosnalı Bala Hatun. Ben de deli değilim. Saat kaç?
Hemşire hanım! Doktor bey! Doktor! Doktor! Beni buradan çıkarın ne olur!
Saat kaç?
Şey, şimdi e, bilmiyorum kardeşim, ben saat filan takmamışım evden çıkarken. Ya bu arada da şey yapamadık. Çok geçmiş olsun. Kısa zamanda sağlığına kavuşursun inşallah. Ya arkadaşım bana ne yaptılar biliyor musun? Gizli gizli iğne vurdular bana. Beni uyuttular, bu odaya tıktılar. Bunlar ben... Ben deli değilim.
Ben de deli değilim. Saat kaç?
Ya görmüyor musun? Hadi delisin onu anladım da kör müsün? Yok işte, saat yok.
Benim de yok. Ama istiyorsan hemen yaparım. Bak. Ne kadar güzel oldu. Ver kolunu sana da yapayım.
Bir dakika dur, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Ya, yok arkadaşım hiç gerek yok ya. Senin senin kolundaki saat ikimize de yeter.
Korkma. Çok güzel olacak. Ver kolunu.
Ya arkadaş ne ağız varmış sende ya. Kol saati yap dedik, duvar saati taktın koluma.
Saat kaç?
Sayende eti kemik geçiyor. Etimi kemiğimi sızlattı deli. Sen dua et bak var ya, akli dengen yerinde değil. Var ya yoksa senin çoktan ağzını burnunu yırtmıştım ben.
Saat kaç?
Oğlum bak saat kaçmıyor. Yerinde duruyor. Dişlerini geçirdin ya nal gibi yerinde duruyor. Anlasana deli.
Saat kaç?